Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün X-Max'i yıkamaya gidiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Motoru getirdik. Ne kadar diyor? Şurada normal renkli köpük, jet köpük. Atıyoruz paramızı. Renkli köpük seçeceğim. Sıcak durulama da var. Şu süngerle de gördüğünüz üzere üstünden bir geçeceğim. Bunları da şuraya koyayım. Hemen üstüne tık. Renkli köpük diyorum. Hadi bakalım. 57 saniyemiz var. Her şey tamam. Şunu kapatalım. Woohoo! Partizani! <laughs> Önü pisti çok. Motor zaten serinlemiştir. 23 saniye. Şu altlarına, jantlara, diğer janta. Az kaldı. Bitiyor. Sarı oldu arkadaş burası. Hadi bakalım. Kameraya köpük gelmedi. Şunu bir şeyle geçeceğim. Şurada süngerimizle. Aha. Ayakkabıyı batırdık bile. Zaten bilerek bunları giydim. İnşallah kediler buna koku bırakmaz. Çünkü çok kötü koku bırakmışlardı. Artık bu motoru tanıyıp koku bırakmazlar umarım. Şöyle. Sarı su. Suyu biraz daha uzaktan tutuyorum. Çünkü basıncı gerçi çok yok bunun. Su kaç saniye? 150. Konsola fazla yakınlaştırmıyorum. Kameraya köpük gelmiş olabilir. Şöyle sileyim. Gelmiş harbi.
Alt davlumbazı. Şöyle lastiği bir çevirelim. Uhu. Bak. Bunu alıp götüreceğim. Sonra da sizi götüreceğim kamera. Bitti. Tık. Hadi bakalım. Tık tık tık. Nereye koyalım? Yer bakıyorum arkadaşlar. Şuraya aldık. Şimdi orta sehpayı alacağım. Şurası ıslak diye tutamadım. Şöyle siz kalın. Tık. Motoru tertemiz bir şekilde parlattık. Şu camı indireyim bari. Okey. Çalıştıralım. Isınsın. Biraz ısındıktan sonra let's go. Gidelim. Kirini tozunu attık en azından. Aynalar belki biraz lekeli kalmış olabilir. O da şeyden dolayı. Bez yok abi. Bu benim sildiğim bez sadece motoru kurutmaya. Cam bezi değil yani. Çıktık. Hava mükemmel ama ya. Sanki yazın akşamı gibi böyle. Aralık gibi soğuyacak diyorlar da bakalım. Rüzgar sesi gelebilir. Gerçi camı kaldırayım, rüzgar sesi gelmesin. Onu keselim biraz önden gelen rüzgar sesini. Bugün çene açılır kaskımı aldım. Normal kaskımı takmadım. O yüzden de böyle telefondan bir çekim yapayım dedim. X-Max'ten memnun musun diyen arkadaşlara memnunuz arkadaşlar. Şu mikrofon uçmasın da.
Tabii fiyatlar biraz pahalı. Bu arada bir de yeni yasa çıkarmışlar işte eldiven takmayana falan. Ya tam ekipmanlı olsun ya hiç olmasın, affedersin ya. Eldiven takmayana nedir arkadaş? Botu olsun, pantolonu olsun ama bunun ekstrasında da şöyle bir şey olsun. Bu kıyafetlerin vergileri düşürülsün, sıfırlansın. Herkes ulaşabilsin, herkes alabilsin. Herkes güzel kask takabilsin. Yani insanlar imkansızlıktan kötü kask alıyor. Bunlara hiç gerek yok. İyi eldiven, iyi kask, iyi ayakkabı, iyi mont, iyi pantolon. Al işte. Görüyorsun, bir de bağırıyor. Şu camı kapatalım. Şurada devir saatini açalım. Abimiz GS. Dediğim gibi inşallah bu ekipman konusunda bir güzellik yaparlar. Bazı kişiler, motosiklet sevenler o üst kurumlara kadar gelip motosiklet için hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Nasıl hiçbir şey yapmadı? Ya insan koruyucu bariyer yapar, altı kapalı bariyer yapar. Onlar falan hiçbiri olmadı. İşte herkes kendi şeyinde. Aman aman. Burada görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok cici bakın.